Evet, yeni videoya hoş geldiniz. Başak Burcu, Güneş Burcu Başak olanlar, yükselen ve Ay Burcu da. Yani normal burcunuz Güneş oluyor biliyorsunuz ve yükselen burcu ve Ay Burcu var biliyorsunuz. Evet, hepsi dinleyebilir. Başak Burçları, yükselen Başaklar, Ay Burcu Başak olanlar da dinleyebilir. Kesinlikle Kasım ayının etkilerini konuşacağız. Kasım ayında neler olacak? Çok önemli detaylar yine bu videoda. Her videomuzda olduğu gibi yeni keşfettiyseniz geçmiş videolara, konuşmalara dinleyin. Hep onlara bakın ve gelecekteki konuşmaları da kaçırmamak için önemli bilgi paylaşımları kaçırma. Abone olun. Milyonlarca beğeni atalım. Teşekkürler. Milyonlarca abone olalım. Milyonlarca yorumlar atalım. Evet, bakalım şimdi. Kasım ayı dedik, Başak Burcu dedik. Genel etkilere, genel yorumlara bakacağız. İlham almak için dinleyin. Size uyanlar olabilir, uymayanlar da olabilir. Ama Kasım ayı çok kritik. Özellikle Başak Burçları için de çok önemli ve müthiş değişimler, dönüşümler ve çok daha radikal kararlarla müthiş zamanlamalara doğru adım atıyor olacaksınız. Başak Burçları diyorum hepinize şifa dolu bir Kasım ayı ve tabii ki para akışı dolu, güçlü kararlarla motivasyon ve enerji dolu sağlıklı bir Kasım ayı dilerim. Şimdi genel etkilere baktığımız zaman arkadaşlar Kasım 2025 Başak Burcu dedik. Özellikle Kasım ayı senin için bu aralar daha çok birçok Başak Burcu için iletişim ön planda olabilir. İletişimde lütfen çok kontrollü ve iletişimde doğru iletişimde kendinizi geliştirmeye özenli olmalısınız. İşlerin durumuna göre ve planlama. Planlama çok önemli olacak ve duygusal dengeyi de öne çıkarıyor Kasım ayı diyebiliyoruz. Duygusal denge kişisel olarak ve Merkür'ün etkisiyle özellikle biliyorsunuz arkadaşlar Kasım ayı çok önemli ve Dolunay ve Merkür Retrosu başlıyor diyebiliriz. Dolunay ve Merkür Retrosu. Peki Merkür'ün etkisiyle zihniniz nasıl olacak? Zihniniz bu Kasım ayı içerisinde ay geneli boyunca zihniniz oldukça aktif olabilir. Birçok Başak Burcu'nda aktif bir zihin ve bu da birçok noktada detaylara odaklanmak, projeleri gözden geçirmek. Bakın detaylara odaklanmak isteyebilirsiniz. Projeleri gözden geçirmek ve stratejik kararlar da almak isteyebilirsiniz ve bunlar için çok önemli, güçlü bir döneme doğru gidiyorsunuz ve güçlü bir dönemdesiniz ve ancak Kasım ayı ortasında arkadaşlar, Kasım ayının ortasına doğru Venüs'ün konumu, bakın Venüs'ün konumu bazı ilişkilerde duygusal karmaşalar yaratabilir. Bakın. O yüzden Kasım ortalarına doğru, ay ortalarına doğru dikkatli olmakta fayda var ve Venüs'ün konumu dedik. Özellikle gezegenlerin bazı hareketlerinin konumları bazı ilişkilerde de duygusal karmaşalar yaratabilir. Duygusal karmaşalar, karmaşıklıklar ve özellikle geçmişten gelen bir konu yeniden gündeme gelebilir. Bu noktalarda sakin, pozitif, yapıcı olmakta fayda var.
Ve şimdi kariyer ve paraya bakıyoruz. Kariyer ve para noktalarında Kasım ayının içerisinde arkadaşlar bu ay iş hayatınızda analitik gücün ve düzen anlayışın öne çıkacak. Analitik gücünüz ve düzen anlayışınız öne çıkabilir ve Kasım ayının ilk yarısında ilk 10'una kadar yeni sorumluluklar almak isteyebilirsiniz veya eski bir planı yeniden yapılandırabilirsiniz, başlatabilirsiniz, düzenleyebilirsiniz ve 10 ila 20 Kasım aralığına bakıyoruz. Kasım 10 ve 20 bu aralık bandındaki Kasım ayı içerisinde özellikle verimlilik Başak Burçları için ve zaman yönetimi için çok önemli bir dönem. Ve ayın son haftasına doğru, Kasım ayının sonuna doğru ilerlerken para konularında, finansal konularda da çok dikkatli olun ve ani harcamalardan da kaçının. Çok önemli ve çok önemli. Ve bir terfi veya proje onayı, bir terfi, proje onayı haberi de güzel haberlerde veya başka başka güzel haberler Kasım'ın son günlerine doğru birçok Başak Burcu'nu bulabilir diyoruz. Özellikle aşka birazdan değineceğim videonun sonuna doğru. Fakat arkadaşlar tabii ki de sağlık noktaları ve ruh hali, psikolojik ruh halimiz, içsel dünyamız ve bu ay bedeninize ve zihninize fazla yüklenme eğilimleriniz olabilir. Başak Burçları bedenine ve zihnine fazla yüklenme eğilimin olabilir. İsteğin, hırsın, tutkun artabilir Kasım ayında ve rutin bu. Bir takım rutin egzersizler ve yeterli uyku, hafif bir detoks, çeşitli rutinler de sizi toparlayabilir. Bunları deneyebilirsiniz. Veya çevrenizdeki farklı rol modellerden veya önemli gördüğünüz sağlıklı bir hayat içerisinde ilerleyen kişilerden de tavsiyelere de kulak verebilirsiniz. Bu sizin işinize yarayabilir. Ve sizin için ruh halinizi iyileştirmesi için kesinlikle sık sık en iyi bir şekilde meditasyon yapmak için çok iyi bir dönem. Olumlamalar, meditasyonlar Kasım ayında müthiş, size çok iyi şifa olacaktır. Hayal gücünüzü aktifleştirebilir ve tamamen olmasını istediklerinizi olmuş gibi hissedebilirsiniz ve bu da sizi motive ederek canlandırabilir. Her zaman pozitif düşünce en önemli güçtür diyoruz ve doğa yürüyüşleri, özellikle farklı bir rutini kırma, farklı şeyler düşünmeye ve farklı şeyler yapmaya da başlamak çok önem kazanıyor. Bunu kesinlikle yapmak gerekiyor ve özellikle tabii bazen de sakin bir hobi, örneğin sadece sessizce kitap okumak, kitap bir şeyler yazmak, yazabilmeye çalışmak, şarkı, kitap, makale veya e-kitap, değişik bir şeyler üretebilme noktalarında da bu da sakin bir hobi gibi örnek verebiliyoruz. Yazdığınız zaman sessizlik içerisinde müthiş rahatlarsınız. Her şeyi yazabilirsiniz. Yazın, yazın ve yazın diyorum. Özellikle yazmak çok önemlidir ve zihinsel denge bu da sağlayacaktır. Zihinsel dengemiz çok önemli diyorum Kasım ayında.
Ve özellikle aşağıya tatlı yorumları milyonlarca insan bıraksın ve bu videoyu birkaç arkadaşınıza değil milyonlarca arkadaşınızla paylaşın ve bu kanalı Kasım ayında uçurun diyorum. Çünkü artık uçma zamanı geldi arkadaşlar. Artık yaş oldu 60 ve Kasım uçuş ayıdır. Aralık uçuşu kutlama ayıdır diyorum. Bakın ve bu Başak Burçları için de geçerli. Her şeye rağmen başaracaksınız, koşacaksınız, cesur olacaksınız ve aktifleşeceksiniz diyorum arkadaşlar. Müthiş olacak, süper olacak. Hiç moral bozmak sakın ama sakın olmasın diyorum. Ve özellikle aşk noktasında da değineceğimiz olursak duygusal olarak özellikle arkadaşlar kesinlikle biraz içinize kapanma eğilimleriniz olabilir. Kendimle kalmak istiyorum, içime kapanmak istiyorum, kimseyi duymak, görmek istemiyorum falan filan olabilir. Birçok da insanlarda Başak Burçlarında ve partneriniz varsa ama fazla analizci yaklaşmak, yani her şeyi sorgulamak, incik cincik etmeye çalışmak ve fazla analizci yaklaşmak karşı tarafa, karşı cinsinize doğru. Bu da iletişimi sekteye uğratabilir, zora sokabilir, zorlayabilir diyebiliriz arkadaşlar. O yüzden ama bekar başaklar özellikle Kasım ortasına doğru çok güzel bir tanışma size getirebilir ve ilişki noktalarında daha mutlu ve sağlıklı bir gidişat sizin için oluşabilir ve evet, açıkçası müthiş geçecek Kasım ayı diyorum ama sorumluluk alın ve buradan her konuşmamdan olduğu gibi de ilham alın ve hayatın içindeki her noktadan ilham alın, güç bulun. Hadi bakalım. Bye bye.